Merhaba arkadaşlar, Red Beard'la devam ediyoruz. Evet, gel bakalım. Siz yokken ben biraz oynadım. Alıştım sayılır da şu zıplamalara hala alışamadım. Space'e zıplıyoruz. A S D falan olsaydı güzel olur da. Of. Yapma be. Zor ya, şurada dikenler var suyun içinde. Gel. Ya amma zormuş. Uf, bu bölüm uzun sürecek. Neyse hadi. Oh ya. <laughs> Of. Düştüm ya. Zor bazı bölümleri. Mesela bu bölüm. Ama alışmaya başladım. Oh. Öf be. Öyle şükür. Burada da düşersem yuh derim kendime. Oha, oraya nasıl zıplayayım ben? Oo, zıpladım. Evet. Uf, düşüyordum ha. <clears throat> Uzun sürecek bu video. Bayağı. Zor bayağı ya. Gel. Hı. Oo, altıncı bölüm. Bu bölümü de geçelim. Ha, bu bölüm kolaymış diyecektim. Zor bayağı ya. Ya. Oyuna alıştım da şu tuşlara alışamadım ya. A S D zannettim de. Hasbinallah. Ama uzun sürecek bu bölüm. Bu bölümü buna göre böyle bir bölüm daha olursa onu da geçerim. Sonra ya. <sighs> Of, bayağı zormuş. Uf.
Oh be. Yedinci bölüm. Oh, su geliyor, su. Oh. Çok kötü. Ee. Ya. Ya. Öldüm ya. Onu almayacaktım. Hadi. Hadi su geliyor ya. Oh. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki bölüme hoşça kalın.